Ve o bölgelerde bazen faaliyetler de yapıyorum. Bu bölgelerin şu anda bir paylaşılması durumunu bazı gruplar halüsinasyon olarak görüyorlar ve kendilerince o bölgelerin kendilerine ait olduklarını düşünüyorlar. Fakat baylar, şunu unutmayın. Bir bölgeye veya şehire bir talip çıkmadan o şehri kimse bölüşemez. Ve bir yerin talibi çıkacaksa o Salvatore olur. O yüzden illegal tarlalarda yapacağınız bazı faaliyetlerde size ufak çaplı destekte bulunabilirim. Oralarda nasıl iş yapılır, ne gibi işler yapılır, oralara ne şekilde gidilir, bunlarda destekte bulunabilirim. Var mı bilginiz bu konuda? Ne diyeyim?
William diye.
Çok özür diliyorum. Çok özür dilerim.
Herhangi bir sıkıntı yok zaten.
Yok, telefon çaldı, çok özür diliyorum.
Alo.
Ee, efendim Björn.
Sen benim arkamdan mı konuşuyorsun Omar'a?
Kimin arkasından?
Omar'a benim arkamdan mı konuşuyorsun sen Vito?
Ben senin önünden de konuştum Björn. Neyse herkese <laughs> onu söylüyorum biliyorsun.
Ee, yağcı falan filan doğru mu duydum? Bir de senden duymak istedim.
Ee, Björn sanırım kafandaki kurşunları çıkartmışsın fakat kulağındakileri de çıkarttır.
Ha tamam Vito. Sen ne taraftasın?
Anlıyor musun?
Duyuyorum seni. Sen neredesin Vito?
Ben evimdeyim. Bir saniye, şu an ben seni duyamıyorum.
Ha evinden o zaman bir çık bakalım benim kılıksız dostum. Bir evinden çık bakalım sen de.
Ben seni duyamıyorum, bir saniye. Beyler bir saniye geleceğim. Evimdeyim, ne yapayım, evimden mi çıkayım?
Sen sen bir gün evinden çıkacaksın değil mi Vito?
Ben evimden çıkıp senin kafana dikiş attıran adamım Björn, biliyorsun değil mi?
Aa, ha, yoksa yoksa pideye mi kaçacaksın he?
P D'ye mi kaçacağım?
Aa, evet evet pideye kaçacaksın sen Vito.
Kafandaki kurşunları ne zaman çıkarttırdın? Hangi hastanede?
Kafamda kurşun olsa ölmüş olurdum Vito.
Adamlarının kurşunlarını da çıkarttırdın mı? Ne olmuş, sıyırılmış mı yoksa?
Kafamda kurşun olsa ölmüş olurdum Vito. Ama bak sana bir şey söyleyeyim.
Ha söyle.
Ee, yani bu sebepler seni C K mezarlığına gömmeme kadar götürür, bunu biliyorsun değil mi?
Ah, bana keşke müsaade etselerdi de seni ben o mezarlığa çoktan yollamış olurdum. Bence sen bu konuyu iyi bir araştır.
Ee, tamam.
Çünkü ihanetin genelde hangi mezarlıkta sonlanacağını biliyorsun.
Okey Vito. Tamam Vito, kapına geliyorum. Kapına geliyorum Vito.
Kapıma gelebiliyorsa... Oğlum kanka bana yaptırtmıyorlar. Adam bana C K mezarlığı diyor Ceyit kanka ya.
Ne C K mezarlığıymış ya?
Bu neden seni C K mezarlığına götürttürüyor? E adam beni mekanda basıyor. Bana defol git diyor. Bu C K'lık değil mi?
Hayır, ne C K mezarlığıymış onu anlamadım ben.
Ben şeye demişim ki Omar'a yağcı demişim. Demişimdir, hatırlamıyorum dediysem de.
Evet.
O da onu söylemiş. Evinden çıkmıyorsun değil mi? Evine geliyorum diyor. Buradakiler vurulmasın, dur. Çocuklar buraya şimdi bir çatışma çıkacak. Negan Bey siz buradan hemen gidin.
Ee, size bir konuşmamız benim ama.
Gidin gidin Buradan gidin. Burada çatışma çıkacak şimdi. Hemen fırlayın, kaybolun buradan.
Tamam. Ee, biz görüşürüz.
Abi.
Devam
Ya geç.
Tamam hadi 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 daha sonra Negan Bey, daha sonra.
Gidiyoruz abi ya.
Okan.
Koşun koşun koşun.
Beyler baskın var.
Okan. Bizim çocuklar nerede?
Hazırlanın oğlum.
Abi biz de savaşak, ne olacak abi?
Patron.
Patron hazır.
Ha. Silahınız yanınızda mı?
Çabuk yanımıza gel. Yanımıza gelin. Yanımıza gelin.
Ya ben senin mekanına gelip gelip git biz de gidelim vuralım lan o zaman.
Çıkın buradan hadi. Bakın çıkın.
Gel biz de vuralım.
Kardeş yardımcı olacağız.
Silahınız yok. Çıkın.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Kanka mekanına geliyorum, C K mezarlığına diyor ya.
Kankam bayağı kalabalıklarmış. Abi otuz kırk kişi falan var diyorlar.
Ya kankam beş yüz kişi olsa ne olur?
Ya C K mezarlığı fasafiso abi ya.
Hayır C K mezarlığı da değil. Ben o zaman mekanına geliyorum. E ben de gideyim o zaman mekanına. Ya ilk biz gidelim vuralım, geleni vuralım abi. Hadi. Nerede bizim arabalar? Bizim Mercedesler hazırla ya.
Buradalar kanka arabalar.
Beyler bunu bırak, bunu bırak. Silahlıyız değil mi hepimiz? Bırak bırak sen King'i bırak.
Evet.
Tamam diğer Mercedes'e.
Siper yapacaktım ben.
Bırak siperi ya, gel gel gel. Atlayın arabaya. Kalan John'un arabasına binsin. Kanka Özkan nerede?
Özkan?
Tamam kanka gel. Geleni vuruyorsun.
Ee, kim tarafından bir bilgimiz var mı?
Motorcu gördüğünüzde vurun.
Nerede durun? Çıkmayın. Tuvalete falan gir biri.
Motorcular mı?
Evet evet. Hadi bakalım. Özkan bu sen misin? Kanka Özkan mı bu ya? Vur, vuracaktım az daha.
Yok Özkan değil.
Birader ne yapıyorsun?
Efendim abi.
Dikkat et dikkat et aman dikkat et.
E, bir şey yok abi.
Tamam. Arkadaşlar A K ile nasıl vurayım ya?
Affedersin lan, bu gelenler bana biraz salak gibi geliyor ya.
Ben bagaja koydum.
Ya bırak onu boşver.
Abi aynen ben alıyordum dedi ki bir olay olursa silah yanımda değil haberiniz olsun diyordu.
Tabancalarınız yanınızda mı oğlum? Tabancalarınız.
El yanımızda.
Gördüğünüz motorcu Vikings'i vurun.
Tamam pat.
Direkt vuruyoruz değil mi?
Direkt direkt yapıştıracağız direkt. Viking gördün mü yapıştır.
Tamam.
Öyle.
Ne yapıyor lan bu?
Evet.
Siperdeyim.
Nerede lan bunların evi? Şurada mı manken son?
İleride biraz da.
E işte ben Omar'ı vurup C K attırmıyorum ya, ondan oluyor bunlar kanka. Yani çok iyi davranıyoruz, çok iyi davranmayacağız Cüneyt Ağa. Ben sana diyorum bak. İhanet ediyor herifler. İhanet, bu gibi ihanet rolleri büyük rollerde C K yapılır. Vay efendim ben o zaman bu C K mezarlığı. E hadi yapın bakalım C K mezarlığı.
Aa, araçları arkada.
Buralarda kesin kalabalık var he.
Neredesin?
Patron benim bir gözler bayağı cortladı da o yüzden ben şu anda mekanikteyim.
Tamam ortadan kaybol. Silahın yok senin, ortadan kaybol. Mekaniği kapat.
Tamam patron, tamam.
Yiğit de orada mı?
Yiğit bilmiyorum patron.
Tamam kılık değiştir, kaybol sen ortadan.
Tamam tamam.
Tamam hadi. Nerede bunlar?
Onlar da bizi arıyor olabilir patron.
Nerede? Demin burada bir gören oldu mu bunlardan?
Hayır.
Araçlarını gördüm.
Bunlar polis. Nereye? Mehmet Ali hediyelikler, hediyeler yolluyor. Eyvallah Mehmet Ali. Hayır arkadaşlar madem öyle o zaman böyle, doğru muyum Cüneyt Kak?
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
C K mezarlı ne ya, böyle rol mü oldu ya? Sana C K attıracağım, geliyorum.
Hayır, ihanet ediliyor. İhanetin üzerine. İhanet rolünün üzerine herifleri vuruyorum. Hala. E böyle mi dedin? He o zaman bu C K'ya gider biliyorsun değil mi? Doğru değil mi C K?
Aynen öyle.
Ya ben bana kimse ya ben bana kimse C K M K atamaz zaten de. Mesele çatışalım. Hani çatışabileceksek çatışalım.
Nereye gittin lan?
Kankam şeyin Omar'ın mekanı falan her yere giriyorum ben bu saatten sonra. Burada da kimse yok. Sen neredesin? Galerinin önüne gel kanka.
Aa, meta yapıyorsun.
Hmm, metacıyım biliyorsun. Tam galerinin önündeyim şu an ha.
Kankam ee, meta yapmasınlar, bir şey yazacağım sana.
Ne yazayım kanki? <sighs> Vito'yu dellendirdiler aynen Mehmet Ali'cim. Vito'yu dellendirdiler.
Hemen şimdi özele bak.
Tamam kankam gel. Kankam sen önden git, ben takipteyim seni.
Tamam. Bir saniye.
Madem öyle. Bundan sonra böyle. Eliniz tetikte olsun çocuklar. Ben demeden sıkmayın.
Tamamdır.
Motorcu görürseniz ama Viking'den olduğuna emin olursanız sıkın.
Tamamdır patron.
Hmm, olumsuz kanka.
Kanka o zaman bir benzinciye gidelim bir yerlerdeki. Bizim ekip ekip kurduk, o kadar gelmiyor.
Patron.
Efendim canım.
Patron.
Efendim Temelciğim.
Ee, bu Twitter'a bir fotoğraf atmış Baltimore'lar.
Ha.
Onların malikanesi.
Ama o, or- orada M C yok ki.
Aa, bu beni vuran değil mi?
Biz Baltimore'da aramıyoruz mu?
Fark etmez.
Biz şeyi arıyoruz, M C arıyoruz.
He.
Cüneyt kanka sen gitmiyor musun benzine?
Ne oluyor?
Az önce bir adamın üstünden mi geçtik?
Hayır.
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 Bu ne lan? F B I mi?
Oh. Kanka bulduk. Vur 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 vur.
Diyoruz mu?
Oğlum sıksanız adamlara.
Diyoruz patron.
Cüneyt kanka benzinciler herhalde hepsi.
İki tane
Yamsal
Birini öldürdüm.
Vur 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 vur.
arabadan düştü galiba.
Öldürün öldürün. Kim varsa öldürün orada.
Patron görüş yok şu an.
Biri daha gitti.
Öldü.
O da gitti mi?
Bjorn'u öldürdüm.
Yine mi öldürdüm ya?
vurdum.
Ee,
Araba şey oldu, bizim araba bayıldı. Eh o da gitti.
ee.
Oh biri daha öldü.
Birini daha vurdum. Daha vurdum.
Ah biri daha öldü. Viking kalmadı, Viking gel. Gel Viking gel.
Patron polis geliyor.
Gelsin gelsin gelsin. Vur adam bırakma vur.
İki kişi düşürdüm.
Vur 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 vur.
Tutuyorum.
Ah! Ah! Vur vur vur, kaldı mı da? Kaldı mı? Cesetleri al, cesetleri gel. Gel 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 gel. Polise sıkma. Polise sıkma. Ya polise niye sıkıyorsunuz ya? Kanka Viking'i bir yönünü al, bir yönünü Cüneyt kanka.
Ben yorum yapmıyorum.
Öldün mü lan?
Bir şey diyemem.
Ya polise niye sıkıyorsunuz? Hepsine vurduk. Bir tane kaldı, bir bir. <laughs>
Ya benim bahanem hazır. Polis gelirse ne diyeceğim belli.
Bir tane kaldı, bir. Bir tane kalmadı mı? Bir yönünü vurdun değil mi kanka?
Vurdum ya. İlk yöne denk geldim zaten.
Ha? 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 <laughs> Güzel. Güzel. Çok güzel. Yine hüsran be Björn. Ha? Yine hüsran. Björn yine hüsran sana be Björn. <laughs> Björn yine hüsran. Oğlum ben kaç tane vurdum yine saymadım ha kanka.
Nabzıma baksın neymiş.
Motorda giderken vuruyorum. Ya benim amiri aramam lazım. Bizim bizi bizimkiler niye çatışmaya girdi orada ya? Aklını başına almayan başını alır dedik. Değil mi? Dedik. Kanka o Björn'ü oradan alacaktın kanka ya.
Kankam ben öldüm ya. Düştüm yani.
Ah. Dur şöyle bir çılgınlık yapacağım. Aklını başına almayan başını alır. Doğru muyum kanka? <laughs> Hani C K mezarlıydı kanka? C K mezarlı değil mi?
Anlamadım.
He?
Yani mezarlık olayı saçma ya. En basitinden mezarlık.
Hayır C K değil mi o zaman? Hadi C K. Hadi. Oğlum C K mezarlı değil miydi?
Her ölenlerin hepsi C K'lansın.
<laughs> He? Hadi. Hadi hepsi C K. Franklin sen misin Franklin? Franklin. Atla koçum atla.
Aa patron efendim.
Franklin atla.
Patron ne oluyor ya, bizimkiler nerede?
Bin bin bin.
Oldu ya İto.
He? Cüneyt kanka.
Arkamızda bir araba var ama.
Bu ne yapar la?
Çatışma bitti galiba. Rol bitti herhalde değil mi? Anlamadım ki ben.
Bitirirler mi sence? Ben yoksa vurmaya devam edeceğim. Bak arkadaki takip ediyor kanka. Hazır mısın Cüneyt kanka?
Oğlum bir saattir buradayım, hiçbir şey olmadı. Şimdi geldim, bir şey
Bende bir şey yok. Ben sıfırlandım ya.
Hazır mısın?
olmuş ya.
Ben sıfırlandım.
Neredesiniz?
Kankam. Adam arabam patladı, havaya uçtu. <laughs>
Neredesiniz bakın?
Kankam biz şehirdeydik de öldüm şu an ben. Benim araba patladı.
Oğlum ben daha yeni öldüm. Yine öldüm ya.
Benim araba da patladı.
Ben geliyorum. Neredesiniz ha?
Hayır hani C K mezarlıydık oğlum. Kanka öldük öldük Özkan kanka.
Senin araba burada.
Senin arabanın içinde olduğunu nereden biliyorsun?
Ya